Gönderin. Bakın, Türkiye'nin %60'ı ev sahibi. 10 kişiden 6'sı evi var, barkı var. O zaman bu konut sıkıntısı neden yaşanıyor? Akıl sır erdirebiliyor musunuz? Hayat pahalı dedik biz ama kendimizde bir, Cumhurbaşkanı da öyle söylüyor ya, kendimizi bir çek edin bakalım. Bir kendimizi çek mi etsek? Türkiye nüfusu 2021'de 84 milyon 680 bine ulaştı. Erkeklerin sayısı 42 milyon 428 bin, kadınlarsa 42 milyon 252 bin oldu. Hane halkının %60.7'si kendi evinde oturuyor. %27.6'sı ise kiracı. İşte Türkiye'de yaşanan durum bu. Şimdi nüfusla ilgili herkes kendisine göre değerlendirmeler yaparken diğer tarafı da insanlar kendi evinde oturuyor. Her 10 kişiden 6'sı. Bir de bu ülkede insanlar büyük şehirlerde yaşayamadığı için göç etmek zorunda kalıyor. O da Bir Gün Gazetesi'nde mi vardı seçmiş olduğumuz haber? Bir de hani o göçü yaşıyoruz. Ondan söz eden var mı? Aktarmış olalım. Madem nüfusla ilgili haberimizi paylaştık. TÜİK verilerine göre ülkenin nüfusu 84 milyonu aştı. 2 milyon insan göç etti. Göç etmek zorunda kaldı. Bir Gün Gazetesi de buna dikkat çekiyor. Şimdi sizleri Burdur'a götüreceğiz. Ya bu nasıl olur? Bunu bir anne, bunu bir vicdan nasıl kaldırır? Nasıl yapar diye soracağınız bir haber.
Yeni doğdu, kapı önüne kondu, soğuktan donmak üzereydi, fark edildi. Yürek kanatan, insanlığı sorgulatan, bu nasıl vicdansızlık dedirten olayın adresi Burdur.
3 civarlarında bir gürültü oldu, kapı sesi böyle güm güm güm. Sonra biz tabii korkumuzdan çıkamadık dışarıya gece olduğundan. Sonra sabah kalktık, kapının önünde çocuk.
Burdur'un Karacaören köyünde yaşayan Taşlıoğlu ailesi sabah kapılarını açtıklarında gözlerine inanamadı.
Şuradaydı çocuk, şurada. Sonra anam aradı işte. Anam geldi, çocuk var burada. O da inanmadı dedi zaten. O da çocuk dedi.
Kapıyı açınca bebek var burada dedi. Ben de inanmadım, ne bebeği olur durduk yerde.
Yeni doğduğu anlaşılan kız bebeğin gece kapıya bırakıldığı ve soğuktan donmak üzere olduğu anlaşıldı.
Sonra kucakladı, içeri getirdi. Ben de kendimden örtü aldım üzerine dokunmayın diye. Hem bir yerde hem ısınsın diye. Aldım içeri götürdüm, oraya koydum, başka müdahale etmedik, haber verdik. Sanki orman olmuş gibi odun kırıntıları vardı burada.
Gülay Mustafa Taşlıoğlu çifti durumu muhtara bildirdi. Bebeğe müdahale için gelen sağlık ekipleri daha yeni doğmuş, göbek bağının bile sağlıksız koşullarda kesilmiş, minicik bedeninin yaklaşık 7 saat dondurucu soğuğa maruz kaldığını tespit etti.
Hipotermi geçirdiği anlaşılan bebeğe ilk müdahale minik yavruyu kapılarında bulan ailenin evinde yapıldı. Doğduğu andan itibaren soğukta olduğu anlaşılan bebek nefes almakta zorlanınca entübe edilerek Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Bebeğin hayati tehlikesi devam ediyor. Jandarma ise bu vicdansızlığı yapan kişi ya da kişileri bulmak için çalışıyor.
Böyle bir olayın ardından ne denir, ne söylenir? Gerçekten insanın kanı donuyor. Bir evlat, bir bebek ölüme terk edilmiş. Neyse ki orada insanlar sahip çıkmış, sağlık görevlileri. Buradaki gelişmeleri de takip ederiz. Sizinle de paylaşırız. Ama bir bebek ölüme terk ediliyor bu ülkede. İnsanlar birbirleriyle inanılmaz bir kavgaya tutuşuyor. Ayağıma bastığından kavga çıkıyor. Benim şarkımı, istediğim şarkıyı söylemedim diye cinayetler işleniyor. Sonra maçta, sonra düğünde patlayan silahlar. Tam olarak ne oluyor, neyi yaşıyoruz biz? Neden böyle oluyor? Bizim psikolojimize ne oldu acaba? Onu bir konuşalım. Konuşmak gerekiyor. Şimdi sizleri İstanbul Eyüp Sultan'a götüreceğiz. İki araç arasında ne oldu dersiniz? Kurşun yağmuru. Kurşunlar yağdı.
Gece yarısı silah sesleri yükseldi. İki otomobilde bulunan gruplar birbirlerine kurşun yağdırdı. İstanbul Eyüp Sultan'da bir otomobilden diğerine kurşun sıkıldı önce. Ardından o otomobildeki şahıslar da silahlarını ateşledi. İki araç kurşun yağmuruna tutuldu. Bir kişi hayatını kaybetti. Gece yarısı yükselen silah sesleri üzerine vatandaşlar polis ekiplerine ihbarda bulundu. Ekipler olay yerine geldiğinde çok sayıda yaralıyla karşılaştı. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra şahısları ambulansla hastaneye kaldırdı. Birbirini kurşun yağmuruna tutan otomobillerden birinin şoförü olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yeri inceleme ekiplerinin mesaisi uzun sürdü. Suç bölgesinde ekipler çok sayıda kovan buldu. Kurşunların uzun namlulu silahlardan çıktığı tespit edildi. Olayla ilgili başlatılan geniş çaplı soruşturma sürüyor.
İstanbul'dan Samsun'a gideceğiz. Kendi şeridine girdiğini öne sürdüğü otomobile çarpmamak için bir vinç ve operatörü sonrasında ne oldu?
İddiaya göre önüne çıkan otomobile çarpmamak için direksiyonu kırdı ama bu sefer de bir evin bahçe duvarına çarptı. Bahçe duvarını yıkan vinç kazasını kameralar böyle kaydetti.
Geldi. Beni şeridimden aldı. Ona vurmamak için bundan kaçtım. Başladım olarak kaydı girdi. Adam hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti.
Samsun'un Terme ilçesinde vinç sürücüsü Adem Saher, karşı yönden kendi şeridine girdiğini öne sürdüğü otomobile çarpmamak için manevra yaptı. Manevra ile birlikte vinç kontrolden çıkarak savruldu. Saadet Aslan'a ait tek katlı evin bahçe duvarına çarptı.
Sesle uyandım. Gök gürledi zannettim. Dışarı bakarım ki arabayı gördüm. Şaşırdım. Elim ayağım titriyor yavrum.
Beton bahçe duvarı çarpmanın şiddetiyle yıkıldı. Ev sahibi kadın büyük korku yaşadı. Otomobil sürücüsü ise kazanın hemen ardından ne olup bittiğine bakmak için aracını kısa süreliğine durdurdu. Ardından olay yerinden uzaklaştı.
Geçmiş olsun bile demeden gitti.
Çok geçmiş olsun.
Ama şu bir gerçek, birine vurmuş olsaydık sağ adam ve yanındaki adam ölmüş olacaktı şimdi.
Kazayı yara almadan atlatan vinç sürücüsü otomobil sürücüsünü suçladı.
Şimdi bir kez daha sınırlarımızın ötesine gidelim. Amerika Birleşik Devletleri uçakta panik.
Yolcu uçağı türbülansa girdi. 11'i ağır, 36 kişi yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde havalanan yolcu uçağı türbülansa girdi. Yolcular bir anda ne olduğunu anlayamadan sarsıntıyla karşı karşıya kaldı. Türbülansa giren uçakta 278 yolcu ve 10 mürettebat bulunuyordu. Yolculardan 36'sı yaralandı. 11'inin durumunun ağır olduğu açıklandı. En küçük yaralıysa 14 aylık bir bebek. Havayolu şirketi konuyla ilgili yaralanan yolcu ve mürettebatımız hızla hastaneye ulaştırıldı açıklamasını yaptı.
Şimdi sağlıktan da bir haberimiz var. Şöyle etrafınıza baktığınızda pek çok kişinin başını kaldıramayacak kadar hasta olduğunu görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Bizim evimizde var, sizin evinizde de var. Etrafınızda da duyuyorsunuz. Virüsler inanılmaz çoğaldı. Kendi tedbirimizi almamız gerekiyor. Bir tarafıyla da bunun hatırlatmasını yapalım. O habere geçmeden Savaş, yerel gazetelere bakalım mı? Yerel gazeteler, Ayvacık gazetesi fiyatların belirsizliği koyun ve keçileri kesime gönderiyor. Ayvacık ilçesinde koyun ve keçi üreticileri artan yem maliyetleri ve koyun keçi sütü alımlarının belirsizliği sebebiyle zor günler geçiriyor. İlçede birçok keçi ve koyun kesime gitmek zorunda kalıyor. Şimdi biz bunu süt ineklerinde gördük. Sütün fiyatının ne kadar sıçradığını.